Cemre, biraz konuşalım mı?
Tabii konuşalım. Ne oldu?
Biz gidelim özelse.
Yo, ya özel bir şey yok. Siz de oturabilirsiniz. Gel otur Eylül. Ne oldu Eylül? Kendimi suçlu gibi hissettim de bir an.
Cemre, şimdi sana bir şey soracağım ama ne olur bana karşı dürüst ol. Kızmayacağım hiçbir şekilde.
Tamam, sor.
Ben yokken Serkan'la aranda bir şeyler mi başladı?
Neden böyle bir şey geldi aklına şimdi?
Ya seni suçlamıyorum, yanlış anlama sakın. Ama geri döndüğümden beri Serkan bana karşı biraz mesafeli. Her fırsatta arkadaş olduğumuzu söylüyor. Mecbur kalmadığı sürece konuşmuyor. Ama sen varken neşeleniyor, canlanıyor. Seninleyken değişiyor sanki.
Eylül. Sen hala Serkan'a mı aşıksın?
Şş, Meral araya girme.
Ne yapayım, bir şeyler netleşsin diye kadar. Anladım, tamam, aşıksın.
Serkan'la benim aramda hiçbir şey yok Eylül. Asla da olmayacak, tamam mı? Benim için önemli olan sensin.
Canım kardeşim. Özür dilerim. Kızma bana, olur mu? Aramıza hiçbir şey girmesin.